Yıllık yağış mevsimlere dağılışının düzenli olduğu. Mevsimlere düzenli dağılmış. Buna düzenli iklimler denir. Bana hangi bırakılan noktada rejimi düzenlidir? Düzenli bir yağış var. 2'ye bakıyorum. Çöl. Çölde düzenli yağış olamaz, zaten yok. Gitti. Gitti. 1'e bakıyorum. Ekvatorun üstüne bırakmış mı? Bırakmış. Arkadaşlar ekvator üzerine 90 dereceli dik açıyla aldığı için sürekli buharlaşma oluyor ve sürekli yağış var. Bir de düzen gitti. Gitti. Hop. Cevap. 5. Okyanusal iklim gözüküyor burada da. Okyanusal iklim de demek 4 mevsim ya düzenli bir yağış var. Alaska'nın alt tarafı.